Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den ve Miray Daner'den yepyeni görüntüler getirdim. Bize Bir Şey Olmaz filmi sete çıktı. Başrolünü Mert Ramazan Demir ve Miray Daner paylaşıyor. Sete çıkan filmin setten ilk görüntüleri bugün paylaşıldı. Herkes filmi sabırsızlıkla bekliyor. Tabii ki filmden gelen kamera arkası paylaşımları, oyuncularımızın yepyeni görüntülerini sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.